Yok pahasına süt satıyorlar. Zarar katlanarak artıyor. Çiftçi çare arıyor.
Çok mağduruz. Çiftçi bu yıl gerçekten her şeyden çok mağdur. Fiyat konusunda bilhassa girdiler yüksek, sattıklarımız maalesef hep düşük, hep geride yani.
Aydın süt üretiminde Ege bölgesinde İzmir'den sonra ikinci sırada geliyor. Ancak maliyeti on yedi lira olan sütü on üç ila on beş lira arasında satmak onları krize sürüklüyor.
Süt fiyatları e, şu an kurtarmıyor. Süt maliyetinin altında süt satıyoruz.
Süt geliri masraflarımızı karşılamıyor. Çiftçinin desteklenmesini istiyoruz.
Çiftçi binbir emekle ürettiği sütü kahve ve çay parasına bile satamıyor.
Çok düşük. Biz bir kilo sütle malum şu an bir çay, bir kahve, bir simit, e, ne bileyim e, bir ekmek zor alıyoruz. Süt sattığımızda en azından iki kilo yem almamız gerekiyor.
Geçen yılla bu yılki maliyetler arasında yüzde altmış oranında artış oldu.
Bizim yem girdileri, kaba yem ve kesif yem olarak yem girdileri, mazot maliyetleri sürekli artıyor ama bizim süt fiyatları genelde yerinde sayıyor.
Üretici girdi maliyetleri hesaplanarak süt fiyatının belirlenmesini ve desteklerin artırılmasını istiyor.
Bu işin çözümü yani enerjidir. Mazot, doğalgaz, elektrik, su, gübre, bir de tarımsal ilaçlar var. Buralardaki rakamların aşağı çekilmesi lazım. Üretimdeki maliyetleri düşürmek devletin veyahut da hükümetin görevi.